Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi gör- Bitirmek istiyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Savunmayı geçmeye çalışmak aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum. Anlayana.
Kimmi tam koşu yoluna attı. İlerlemenin yolunu buldu.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Kimmi. Kısa ve isabetli paslar. Güzel oynadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Barcelona kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Vites yükseltiyor. Topu bekletmeden geri aldılar. Gol şansı. Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Şahane bir müdahale. Kimmi. Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Messi, Alexander Arnold ayağını koyuyor. Palmer, Neymar, Costa Curta. Sanırım offside. Evet, offside.
Rummenigge. Net ve Rummenigge. Arkası gelecek mi? Ve gol geldi.
Barcelona oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar. Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Neymar. Messi. Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Güzel yakaladı. İlerliyor. Kafayı vurdu. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Evet, bugün kolay kolay alt olacak gibi durmuyor.
Araya girdi. Güzel hamle.
There will be one minute added time.
Uzatmalara girdik. Rummenigge. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun.
That's the first forty-five, and we're well on top.
Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek.
Let's look forward to more to come in the second half.
Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Substitution.
Yeniden bir aradayız.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Andres Iniesta, Mateus, Suarez, Neymar kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Şut mu geliyor? Son vuruş! Bakalım ilk kim yetişecek? Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek çok yükseklerden bir kafa. Tehlike şimdilik geçti. Rodri.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Güzel paslar.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor bir sıfır. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Güzel sıçradı. Top ağlarda. Fark iki. Onlar için her şey yolunda.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Andres Iniesta. Karşı atak başladı. Hemen müdahale etti. Rodri. Alexander Arnold. Andres Iniesta. Ve top havada.
Barcelona topu değerlendirmeyi pek başaramıyor.
Suarez. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Ve müdahale geldi. Müdahale hiç gecikmedi. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Mateus çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Suarez ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Geçmeyi başardı. Top kalecide.
There will be one minute added time.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler. Rummenigge.